Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, yediklerimizde neler var başlığı altında son dönemde tartışma konusu haline gelmiş E kodlu gıda katkı maddeleriyle ilgili bilgiler vereceğim. Tabii bu E kodlu gıda katkı maddeleri dendiğinde e, doğru ve yanlış bilinenler var. Yani toplumun bir kesimi hazır gıda ambalajları üzerinde içindekiler listesinde teknolojik zorunluluklar nedeniyle e, yazılan bu katkı maddelerinin E harfiyle başlayanların özellikle e, tepkili. Bu tepkinin, bu yaklaşımın e, gerekçesi nedir? Bunlarla ilgili e, doğru bir yönlendirme, doğru bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Tabii bu durumun öncelikli nedeni bu rakamların ne anlama geldiklerinin izah edilmesi yerine konu hakkında bilgisi olan olmayan herkesin e, bir sansasyon yaratmak amacıyla fikir yürütmesinden kaynaklı bir durum. Biliyorsunuz bizim toplumumuzda e, herkes her şeyi bilir. Her konu hakkında fikir sahibidir. Bu yüzden e, yanlış bilinen şeyler var. E kodu dediği burada Avrupa Birliği üzerinden gelen ürünler anlamına geliyor. Kısaca açıklamak gerekirse. E kodu yani Avrupa Birliği'ni simgeliyor. Ve ortak Avrupa Birliği, Avrupa Gıda Katkıları Federasyonu ve Gıda Enzimleri Federasyonu'nun güvenlik testlerini geçmiş ve gıdada kullanımlarında bir sakıncası olmayan katkı maddelerine verilen referans numarasıdır. Tabi bu şu sizi yanıltmasın. E, gıda testlerini geçmiş, kullanılmasında bir sakınca olmayan cümlesi, ibaresi sizi yanıltmasın. Çünkü e, o noktada önemli ayrıntılar mevcut. Özellikle e, Müslüman toplumu olan biz Türkler için orada ciddi e, dikkat edilmesi gereken noktalar var. İsterseniz devam edelim. E, bu E koduyla başlayan numarayı almış gıda katkı maddelerinin işte Avrupa Birliği ülkeleri ve İsviçre'de kullanımlarında bir sakınca yok. E, o yüzden hani oralarda serbest. E, her gıda katkı maddesine adanmış bir numara olduğu için hepsinde E başlıyor. Görüyorsunuz ekranda da E dört yüz yirmi bir, E dört yüz yetmiş dört. Bu kodları tek tek araştırmak lazım. Özellikle aldığınız ürünlerde e, bu kodlara dikkat edip içinde ne var ne yok o şekilde yapmak gerekiyor. Mesela e, E üç yüz otuz yani E koduyla başlayan bütün ürünlerde domuz yağı ve türevi, yani domuz hayvanından elde edilmiş bir madde olduğu algısı var. Bu yanlıştır. Bu E katkı kodunun içerisinde vardır. Evet, domuz yağı ihtiva eden ürünler. Mesela E dört yüz yetmiş bir gibi olabilir. Ama mesela E üç yüz otuz da var. Turunçgillerin sitrik asiti denen bu E üç yüz otuz da bu maddelerden bir tanesi. Yani örnek vermek gerekirse Ee, onun dışında bahsedilen e, kuruluşların laboratuvarları, normal bir portakal yediğimizde e, vücudumuza giren üç yüz otuz numaralı sitrik asitin tek başına gıda maddelerine katılması halinde insan vücuduna, da, vücuduna dair bir zarar verip vermeyeceğini yıllarca araştırmışlar ve sitrik asitin tek başına tüketildiğinde e, ekşi tat vermesinde bir sakınca olmayacağı bilimsel sonucuna varmışlar mesela. Yani dediğim gibi başta da anlatmaya çalıştığım şey şu. E kodu dikkat edilmesi gereken bir kod ama her E kodu e, sakıncalı anlamına gelmiyor. Devam edelim. Şimdi e, E kodu deyince yani bir tepkili olan bir e, kesim var. Tabii ki bizim de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani Batı modernitesinin günlük hayatımıza soktuğu bir koddur aslında bu. Yani şöyle de diyenler vardır. Emperyalist devletlerin kontrolündeki Birleşmiş Milletler'e bağlı Dünya Sağlık Teşkilatı ve Gıda Tarım Teşkilatı'nın katkı maddeleri üzerinde çalışan Ortak Uzmanlar Komitesi'nin işte dünyada her çeşit katkı maddesiyle yapılan toksikolojik çalışmaları değerlendiriyor ve Uluslararası Gıda Kodeksi Komisyonu tekliflerini sunuyorlar. Tabii bu katkı maddeleri özelliklerini belirledikleri için analiz yöntemlerine göre standart veriyorlar. İşte katkı maddesiyle ilgili A, B, C listeleri var. İşte A listesi pozitif liste, B listesi değerlendirilmesi tamamlanmamış katkı maddeleri, C listesi kullanıma izin verilmeyen negatif listeler gibi bu şekilde kendilerince bir kodlama sistemi oluşturmuşlar. Tabii burada en temel olay ne? Katkı maddesi nedir? Aslında o sorunun cevabıyla başlamak lazım. Satışı teşvik etmek, pazarlamayı kolaylaştırmak maksadıyla ilave edilen kimyasal maddelerdir bunlar. Yani kimyasal olması e, tabii ki sağlığımıza etkileri var. Yani bunların iyi araştırılması gerekiyor. Hani üzerinde işte sağlığa sakıncası yoktur demesi tek başına yeterli değildir. Normal şartlarda tek başına gıda olarak tüketilmeyen veya gıda ham veya yardımcı maddesi olarak kullanılmayan, tek başına besleyici değeri olan veya olmayan, seçilen teknoloji gereği kullanılan işlem veya imalat sırasında kalıntı veya türevleri mamul maddede bulunabilen gıdanın üretilmesi, tasnifi, hazırlanması, işlenmesi, ambalajlanması, taşınması, depolanması, yani bu sırada gıda maddesinin tadı, kokusu, görünüşü, yapısı ve diğer niteliklerini korumak için düzeltmek veya istenmeyen değişikliklere engel olmak ve gıdanın biyolojik değerini düzeltmek amacıyla kullanılmasına izin verilen maddeler diye e, tanımlandırabiliriz. Katkı maddelerinin e, kullanma gayeleri sıralayacak olursak, gıdayı koruma, yani bayatlamasına, kokuşmasına, bozulmasına, e, olaylarını geciktirme diyebiliriz.
Normalde birbiriyle karışmayan veya zor karışan maddeleri birbirine bağlama, işte ee, emülsiyonu kolaylaştırma gibi konularda yardım sağlaması için bu katkı maddelerine başvuruluyor. Özellikle koyulaştırıcı olarak e, jelatin vesaire gibi renklendirici, işte gıda maddelerin göze hoş gözükmesi için kullanılan boya maddeleri vesaire, bu maddelere e, örnek verilebilir. Yani bu sebepten dolayı kullanılabiliyor. Özellikle mesela E yirmi kodu bu renklendiricilere örnektir. Tat vericiler, aromalar, damağa lezzet vermek için vanilya, vanilin vesaire gibi e, maddelerin içerisinde de vardır. Besin değerini koruma ve geliştirme için tatlandırıcılar, aspartam vesaire gibi e, üretimi kolaylaştırmak, stabil tutmak yani gibi nedenlerden ötürü katkı maddelerine başvuruluyor. Yani şöyle, bugün toplam dört bin beş yüz cins katkı maddesi dünya piyasasında gıdalarımıza katılmak üzere pazarlanıyor. Bu maddelerin pek çoğunun kanserden tutun beyin hücrelerinin tahribatına varıncaya kadar çeşitli zararları tespit edildiği halde sırf uluslararası boyutta kurulan o modern gıda sanayi sistemlerini kontrol etme işlevini yürüten, yani o patronlar öyle diyeyim, para kazanma hırsları uğruna e, piyasalara bunları sürmekteler. Yani birçok devletler ya habersiz veya haberli konuya seyirci kalmaktadır. Çocuk mamaları çok tehlikeli. Çocuk mamalarından bisküvilere, hazır çorbadan çikolataya, margarinden hazır yemeklere çok yaygın bir hazır gıda sanayinde e, fütursuzca ve sorumsuzca kullanılmaktadır arkadaşlar bu ürünler maalesef. Tabii bizim e, şöyle kullanılmasında sıkıntı olmayan demeyeyim de daha doğrusu e, domuz ürünü ihtiva etmeyen ürünlere örnek verilebilir mesela burada. İşte renklendiricilerin, koruyucuların, işte antioksidanların, e, antioksidanların, asit düzenleyicilerin işte kodları e, ekranda örnek olarak gösteriyoruz. Tabii bizler Müslüman olduğumuz için e, konu bambaşka bir noktaya gidiyor. Dinimizde e, kesinlikle haram olduğu belirtilen maddelerden imal edilen e, bir katkı maddesini bizim kullanmamız kesinlikle e, yanlıştır. Kullanmamamız gerekir. Hassasiyetlerimizi korumamız adına bunların iyi araştırılması, değerlendirilmesi elzemdir.
Bu maddelerin e, leş hükmündeki hayvanlardan, domuzlardan veya alkol gibi yenmesi, içilmesi haram kılınan maddelerden yapılmış oldukları keyfiyeti ayan beyan ispat edilirse, bilinirse bunlardan uzak durmak gerekir. Geniş halk kitlelerinin habersiz, ilgisiz, Batı ve onun kontrolündeki patronların tutsağı olarak bu tehlikeli oyunun içinde seyretmesi dehşet verici bir manzara arz etmektedir. Şimdi bu katkı maddelerin en başta olanlarını bir sıra içerisinde e, vermeye çalışırsak şöyle verelim. E, uluslararası kuruluşta kabul görmüş katkı maddesini bir numara vermek gerekirse mesela monosodyum glutamat. Bu altı yüz yirmi birdir kodu. E altı yüz yirmi bir. Tartarın için e, tartarın için yüz ikidir. Numaralanmış bu listelerden Avrupa Ekonomik Topluluğu'nda kullanımına izin verilen katkı maddelerine e, başta da anlattığım gibi E kodu verilmiştir. altı yüz yirmi bir numara ile belirtilmiş olan monosodyum glutamat eğer Avrupa tarafından kullanımına izin verilmişse e, A B kodeksinde bu katkı maddesi E altı yüz yirmi bir olarak isimlendirilmiştir. Katkı maddelerinin üretiminde kullanılan o maddeler geniş bir yelpaze teşkil etmekle birlikte yani bitkisel yapılardan elde edilen katkı maddeleri de olduğu da unutulmamalıdır. O yüzden ürünleri alırken domuz yağı ve türevlerinden, yani e, tamamen arındırılmış, işte içerisinde herhangi bir e, bu tarz ürünler kullanılmıyor ibaresi çok önemli. Biz Müslümanların buna dikkat etmesi gerekiyor. E, devam edecek olursak misal e, pektin E dört yüz kırk, karragenan E dört yüz yedi, keçi boynuzu zamkı E dört yüz on, klorofil E yüz kırk gibi birçok kod var. Şöyle e, mesela domuz yağından e, ya da sığır veya diğer hayvanların kemik ve deri artıklarından elde edilen E dört yüz kırk bir dikkat edilmesi gereken bir kod. Onun dışında karmin E yüz yirmi, kokonial de olarak geçiyor bu. Şellak E dokuz yüz dört yine e, maalesef bir böcek türünden elde edilmektedir. Sistein E dokuz yüz yirmi, yani bu ona giriyor. İnsan, at veya domuz e, ne diyeyim artık o kıllarından elde edilen bir madde. Renin sığır ve davar midesinden, pepsin domuz midesinden elde edilir. Bir kısım katkı maddeleri de e, hem hayvan atıklarından hem bitki artıklarından hem de sentetik olarak üretilebilmektedir. Bu gruba da örnekler verecek olursak E dört yüz yetmiş beş gliserin, E üç yüz yirmi iki lesitin, E dört yüz yetmiş bir mono ve e, digliseritler olarak karşımıza çıkar. Yani bu maddelere dikkat etmek gerekmektedir. Katkı maddeleri incelenirken uzun bir laboratuvar çalışması gerekir tabi. Kullanılan e, kobay hayvanların normal ömür sürelerinin yüzde seksen beşinde vücutlarının çeşitli organlarında hani meydana gelen etkilenmenin günlük doz miktarları, işte hayvanın ağırlığı vesaire hepsi bu e, değerlendirmelere girmektedir. Tabi burada en çok dikkat edilmesi gereken konulardan biri, e, şöyle ekranda da göreceksiniz. Domuz yağı ihtiva eden katkı maddelerin şöyle bir listesi var. Yani bu listesini, e, bu listeye dikkat edip aldığınız ürünlerde bu kodlar var mı yok mu onlara iyice bakmak gerekmektedir. Şöyle ekranı iyice bazı, zaten biraz önce de bahsettik bazılarından. E yüz, E yüz iki, E yüz üç, E yüz on, E dört yüz otuz bir, otuz iki, otuz üç o şekilde gitmektedir. Bunda e, dediğim gibi Müslüman olarak bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle devamı geliyor zaten. Şimdi ekranda zararlı katkılar, zararsız katkılar, onlarla ilgili de bir görselimiz var. Onu da oradan görebilirsiniz. Şöyle dikkatlice bakmak gerekirse. Kullandığımız, dışarıdan aldığımız şekerlemeler, onlar da tehlike arz etmekte. Ee, her şeyin içinde boya maddesi olarak bunlar kullanılıyor. Dikkat edilmesi gereken noktalar az çok bu şekilde gözümüzün önüne gelmesi gerekiyor. Yani özellikle renklendiriciler e, bu katkı maddelerin kullanıldığı ürünler için yani yirmi beş şekerleme diyor. Örneğin on birinde izin, verin, izin verilmeyen renklendiricilere rastlanmış. Pasta ürünleri, şekerlemeler, işte pastanın süslemesinde kullanılan e, ürünler birçoğunda bu E katkı maddesine rastlanmaktadır. Yine A V M'lerde e, birçok firmada kullanıldığı söyleniyor. Tabi dikkat etmek gerekmekte. E, gıda sektörünün içerisine tamamen girmiş durumda bu E katkı maddeleri.
O yüzden e, yediğiniz içtiğiniz her şeyi güzelce araştırarak yemenizde fayda vardır. Yani bu açıklamalardan sonra artık e, sizin de bu E katkı maddesi duyarlılığınız inşallah oluşur diyelim. E rumuzunda olmadığı, yani meselenin sadece E katkı maddesi olmadığı, meselenin daha geniş boyutlu olduğu unutulmamalı. Müslümanlar olarak bizim uluslararası örgütlenerek kendi katkı maddelerimizi, kendi gıda, kozmetik ve tedavi ürün kodekslerimizi yürürlüğe sokturacak çalışmalarda bulunmamız gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.